O reklamın içine girdik. Onu seslendiren değerli abimizi bulduk. Aynı şekilde yeniden seslendirdik. Reklamda ben oynadım. Bugüne kadar Kerem Bürsin'in katıldığı Beyaz Show'da da söylemiştim. Karın kasımı göstermek istemedim Mete hiçbir yerde. Ki o senin oturuş tarzına bakıyorum, sen de göstermek istemiyorsun karın kasını.
Vallahi
Gerçekten de bir salmış oturuyoruz diyorsun yani. Evet. Var mı? Hiç bir tane baklava da yok mu ya?
hiç olmadı ya.
Ha?
Hiç olmadı mı?
Hiç mi olmadı?
Hiç olmadı lan.
Benim bir ara yanlışlıkla bacakta çıktı.
Çok uğraştım ya.
Şurada böyle bir...
Ona da karın kası demediler.
<laughs> Onda karın kası.
<laughs>
Kaymış, aşağı kaymış yani.
Olmayınca olmuyor.
Olmuyor ya, bizde olmadı o iş.
Ha, olmadı. Bizim modellerde olmadı o.
Ya aslında bunlar da çok acayip.
Çocuklar iyi. Bunlar çok iyi ya.
Evet. Bunun karın kası buradan başlıyor normal.
Vallahi.
Tabii tabii buradan sırtta sırt mırt kas.
Lütfen sırttan.
Ben de var aslında tabii yani ama o gün de söyledim, ben mesleğimin önüne geçmesini istemiyorum. Yani ben bugün karın kasımı göstermez miyim? Tabii ki gösterebilirim. Ama burada başka bir iş yapıyorum ve bunun önüne çıksın istemiyorum. Fakat bu üç delikanlı çıkınca ortaya. Özgün sende ne durumda?
Biraz geride ama yaklaşıyor yavaş yavaş.
Biraz geride, daha iç bölgelerde, şuradan, şuradan şu arada tam dalağın yanına, dalağın yanına.
Arkada böyle. Bacaktaydı, yüklendim. Böyle hafif oynak yani.
Biz iyiyiz ha, bizim bir keyfimiz yok ama ben bu sefer göstereyim dedim karın kasımı.
Hadi bakalım.
Bu üç arkadaşı toplasanız bir Beyazıt Öztürk eder mi diye aynı reklamı bir kere daha çektik. Hep beraber izleyelim.
Bugün bir Gürbeyleri, bir Kerem Bürsin, bir Kadir Doğulu, bunların üçünü topladığınızda bir beyaz etmediğini görürsünüz. Beyaz başkadır, farklıdır, karizmanın vücut bulmuş halidir. Bu üç beyno gibi burun havada artistiko tiki değildir. Adam gibi adamdır, Kadir Şinas'tır. Yıllardır evlenemese de saplığını içine atar, zinhar hiçbir kıza kem gözle bakmaz. Kızlar kendisi için çıldırsa da terbiyesinden, kibarlığından, efendiliğinden ödün vermez. Hiçbir 6 yıllık ilişkinin zarar görmesini istemez. Beni değil, onu sev der. Hiçbir sevgilinin yıpranmasına müsaade etmez. Hiçbir aşkın kopmasına neden olmaz. Bu üç dingo için ilişkinizi bitirmeyin. Hele Kadir Doğulu için hiç bitirmeyin. Benim için bitirin.
Şunu da bana yaptırdınız yani en sonunda. Evet. Bu alkışları bizim teknik ekip için alalım. Sağ olsunlar montajcılar, grafikçiler, harikalar.